Bugün züchex fuarında Kütahya Porselen firmasına konuk olduk. Yanımızda Sema Hanım bulunmakta. Sema Hanım, öncelikle fuarın ilk günündeyiz, ilk saatlerindeyiz ve çok yoğun bir katılım var standımızda. Siz neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkürler. Heyecanla bir senedir beklediğimiz fuarın açılışını yaptık az önce. Gerçekten artık hem ulusal hem uluslararası arenada böylesi ses getiren bir fuarın ev sahipliğini yapıyor olmak Türkiye olarak hepimiz için haklı gurur. Çünkü züccaciye sektörüne üretim yapan, hizmet veren binlerce sektör var ve bu sektörün bütün büyük oyuncuları bugün burada bu fuarda ve yurt dışından da fuara talep gösteriliyor olması bizim Türk malımızı dünya pazarlarında bulundurabilmemiz açısından da oldukça önemli bir fuar. Bu nedenle heyecanla bugünden itibaren 4 gün sürecek olan fuarımızda hem yerli katılımcıların, ziyaretçilerin hem de uluslararası ziyaretçilerin olmasını heyecanla bekliyoruz.
Üretime değer katarak büyümeye devam eden bir firmasınız ve yurt dışı pazarlarında da çok talep görüyorsunuz ama en fazla talep gördüğünüz pazarlar neresi?
Avrupa pazarı oldukça önemli bizim için. Çünkü Avrupa'da artık porselen sektörü özellikle emek yoğun bir sektör olması nedeniyle üretim şartlarında zorluklar yaşıyor. Bu zorluklar elbette ki bizim gibi büyük üreticilerin olduğu ülkeler için oldukça önemli bir pazar sahibi. Bu nedenle aslında tabii ki Amerika'ya ve Orta Doğu ülkelerine de üretim yapıyoruz. Ancak ihracat anlamındaki önemli pazarımız Avrupa. Bu da bizim için aslında tabii ki tercih edilebilir bir şey. Çünkü Avrupa ülkelerinin Türk malını, sadece porselen sektörü için kastetmiyorum, diğer sektörler için de Türk malını tercih edebiliyor olması bizler için de oldukça önemli bir durum.
Peki Sema Hanım, fuara özel olarak getirdiğiniz koleksiyonunuz var mı?
Aslında koleksiyonların neredeyse tamamı yeni. Bizim için dün bile fırından çıkıp bugün standa gelmiş ürünler var. Ama bununla beraber tabii ki sektörün beklentilerini göz önünde bulundurarak ya da yaşam koşullarının bize sunduğu dinamikleri göz önünde bulundurarak tasarladığımız ürünlerimiz var. Fuarda en çok ilgi çekeceğini düşündüğümüz ürünlerimizden bir tanesi de sarsıntıda düşmeyen, dökülmeyen, içerisindeki içeceğin dökülmediği bir tasarımımız var. O tasarımı bugün burada paylaşıyor olmaktan mutluluk duyuyoruz. Çünkü tren, uçak, gemi yolculukları için, tekne yolculukları için tasarlanmış. Aynı zamanda aslında özellikle de Parkinson hastalarını düşünerek, el titremesini düşünerek tasarlanmış bir ürün. Heyecanla bekliyoruz o ürünün göreceği ilgiyi.
Sektör ve firma olarak fuardan beklentileriniz nelerdir?
Tabii ki her fuar büyük heyecan bizim için. Bu fuarın arkasında büyük bir emek var. Hem tasarım emeği var hem üretim emeği var. Bütün bu güzellikleri tüketiciyle buluşturacağımız bir fuar olmasını temenni ediyoruz. Hızlı başladı, oldukça hareketli şu anda standlar. Pazar akşamında bu standın bozulduğunu görürken öte yandan da çok satış yaptık, hemen üretmeye gitmemiz lazım gibi bir duyguyla gitmeyi hedefliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.